Allah Azze ve Celle dedi ki اِسْتَجِيبُوا لِلّٰهِ وَلِلْرَسُولِ اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ. Size hayat verecek şeye Allah ve Resulü sizi davet ettiği zaman icabet edin. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki Cenab-ı Hak demek istiyor ki istacilû, acele edin. Yarın ne olur ne olmaz. وَعَلَمُوا, bilin ki اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Allah kişiyle kalbinin arasına girer. O caminin yanından geçerken yarın giderim ya veya sonra giderim, ileride giderim diye kendisini öteleyen وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ وَتَرَبَّسْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِي. Böyle yapa yapa, geciktire geçtire, oyalana oyalana, şüphelene şüphelene, ilim ile bunları ortadan kaldırıp kalbine vefa göstererek istikamet almak şöyle dursun, kendisini savurdukça savuranlar helak olurlar. Cenab-ı Hak onların gün gelip ayrılacaklarını söylüyor. Dediler ki elem nekum ma'akum, ya dünyada biz de sizinle beraber değil miyiz? Değil miydik? Müminler dediler ki hayır. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ وَتَرَبَّسْتُمْ. Kendinizi kandırdınız, oyalandınız. Kuruntular sizi kandırdı. Yani namaz kılmıyor, kalbim iyi, ibadetleri yapmıyor. Resulullah'ın sünnetinden bir haber ama cennetin en iyi noktasına o gidecek. فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ, kendinizi kandırdınız. Kalp yalan söylemez. Ama ayarı bozulursa, yani o söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun. Bilmelisin ki gün gelecek bu ses kısılacak, kısılacak, kısılacak ve sonra sen artık onu duyamayacaksın. Araya Cenab-ı Hak bir engel koydu mu kişinin kalbiyle irtibatı kesilir. Bir müddet sonra bu kalp mühürlenir. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Ama mühürlenene kadar epey bir arada geçiş, süreç var. İlk başta ameller kalbe istediği gibi olmazsa, ameller yanlış olursa, ameller yanlış kalp doğruyu söylüyor. Ameller yanlış kalp doğruyu söylüyor. Ameller yanlış kalp doğruyu söylüyor. Ya arada tövbe gelir, ameller düzelir, kalbin dediği doğruya uygun hale gelir ya da ameller yanlış devam ederse, ameller yanlış, ameller yanlış, yavaş yavaş kalp de yanlış söylemeye başlar. Cenab-ı Hak diyor ki فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar eğriltince Allah Azze ve Celle kalplerini eğriltti. Şimdi artık kalp de yanlış söylüyor.
Amel yanlış, kalp de yanlış. Amel yanlış, kalp de yanlış. Bu kimseler diyorlar ki kuş kadar hafifledim ya. Ben eskiden benim de böyle dinle minle ilişkim vardı. Ben de bazen merakım vardı. Hatta namaz hocası falan çıkarmış böyle, bu eskiden kalma. Ha, o zamanlar dert ederdim biraz ama şimdi tabii çok okuduk işte bilmem Karl okuduk, Marx okuduk bilmem ne böyle ellerinden düşürmedikleri kitaplar var. Siz söyleyin. Bir şeyler okumuş. Sonra şimdi kuş kadar hafifledim diyor. Yok öyle bir derdim diyor. Yani Allah yok, din yalan. Nasıl ortaya çıkmışız? Evrimle kardeşim. Evrimle bak, evrim. Ben sana yarın bir tane daha evriltip getireyim böyle. Dolayısıyla ben rahatladım diyor. Öyle bir derdim yok. Bu anla ki artık içeriden gelen ses ya kısılmış ya da mühürlenmiş. Artık bir tedirginlik, bir kaygı yok. Öyle olmasa bunların öyle yaşlılarından öyle adavet sahibi din düşmanları çıkıyor ki akla ziyan. Diyorsunuz ki adamın bir ayağı çukurda, gider ayak son mücadelesini yapıyor Allah'ın dinine karşı. Bunun mühürlenmiş ki içinden hiçbir kaygı duymuyor. Allah Azze ve Celle'nin adaleti, eğer kişi öğüt alacağı dönemde öğüt almayarak hoyratça Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetlerini teperse bir müddet sonra Cenab-ı Hak onun şeyini kapatır. Bu artık o gün itibariyle ölmüş gibidir. Bundan sonra yaşadığı zamanın bir kıymeti yok. Yani وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا اِثْمًا. Cenab-ı Hak o kalan ekstra süreyi diyor, hayır sanmasınlar, günahlarını kabartsınlar diye veriyoruz. O şeyi geçmiş. Bu ömür dediğimiz ve içerisinde kulun hidayete dönebilme imkanı bulunan dönemi artık kapatmış. اَوَلَمْ نُعَمِّرُكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alacak kişinin öğüt alacağı kadar bir ömür. O bittiğinde kişi ya ölür ya da bir müddet daha bazı yaptığı işlerin karşılığını dünyada yaşamak. يُرِيدُ اللّٰهُ أَنْ لَا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ. Ahiretten yana bir hazzı kalmasın diye bir miktar böyle nebati bir hayat yaşar ve ondan sonra ölür. Dolayısıyla bizim kalbimizin bize her zaman hakikati söyleyeceğinin bir garantisi yok. Biz kötü ameller ile kalbimizle aramızdaki makası uzun süre böyle götürdüğümüzde yakın zamanda tövbe edip Cenab-ı Hakk'a bizi ıslah etmesi için mağfiret dilemediğimizde bu sefer kalbe de sirayet etmeye başlar o kötülükler ve kalbi eğritmeye, bozmaya başlar. Sonrasında kişi çıkmaz sokağa girip bir daha geri dönme ihtimalini ve imkanını kaybedebilir. Bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.